Merhaba. Bu akşam sazan balığı avına gidiyoruz. 2 saat sonra falan çıkacağız Allah'ın izniyle Mera'ya doğru. El yapımı sazan hamuru yapacağız. Sarımsaklı. Biliyorsunuz sazan çok seviyor. Öncelikle olarak malzemeyi tanıtalım arkadaşlar. Mısır unumuz, vanilyamız bir adet, sarımsağımız, 3 adet yumurta ve en önemli silahımız arkadaşlar sarımsaklı boyli. Avlanacağımız sistem bu. Bilginiz olsun. Şimdi yavaş yavaş arkadaşlar başlayalım. Öncelikli olarak mısır ununu arkadaşlar açıyoruz. Mısır ununu temin etmek isteyen adam biliyorsun arkadaşlar bütün marketlerde var. Bunu döktük. Ondan sonra arkadaşlar yumurtamızı kıracağız. Ya da vanilyamızı kıralım önce. Fark etmez, sırası önemli değil. Vanilyamızı dökelim. Bunu da döktük. Ondan sonra arkadaşlar tabii ki de yumurtamız. Bunları arkadaşlar biz evde hazırlıyoruz. Dışarıda satılık da var ama gerek yok. Yumurtamızı da ikinciyi kırdık. Ve üçüncüyü kırdık. Tarif çok kolay arkadaşlar. Bunda o öyle mi böyle mi diye bir şey yok. Biraz suyumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Ondan sonra normal hamur yoğurur gibi arkadaşlar hamurumuzu yoğuracağız. Suyumuzu bir an dökmeyin. Çok cıvık olmasına dikkat edin arkadaşlar. Çünkü biz bunu yemlemeyi nasıl yapacağınızı diye sorarsanız yemlememiz kurşun sıkımı olacak. Kurşuna sıkacağız bu hamuru. Bu şekilde bir yemleme düşünüyoruz. Kıvamı bana göre çok güzel oldu. Çok basit. Dışarıda ücretlerine baktım. Şu işlem gerçekten biraz külfetli oluyor.
Artık arkadaşlar biliyorsunuz yavaş yavaş sazan sezonu kapatacağız. Mart 15. Ama size bir tüyo. Asıl trofe sazan yakalamak istiyorsanız Kasım başıyla Ocak sonuna kadar çok güzel büyük trofe yakalayabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar balık yavaş yavaş yağlanmak isteyecek. Yani yumurtlamaya girecek. O sebepten kendini güçlü hazırlaması gerekiyor. Trofe balık yakalamak istiyorsanız dönem Kasım başı ve Ocak sonuna kadar arkadaşlar. Bunu bilin. Şimdi arkadaşlar hamurumuzu bence kıvamı iyi yoğurduk. Şimdi altın yeme geçiyoruz. Sarımsak. Arkadaşlar 2 diş 3 diş sarımsağı aldık. Şimdi bunu güzelce ezip suyunu çıkartacağız. Çok da böyle ezmek istemiyorum çünkü hamurun içinde kalsın dostlar. Evet arkadaşlar, şimdi bence altın vuruş diyorum ben buna. Sarımsağımızı da ekledik. Şimdi arkadaşlar biraz daha yoğuruyoruz sarımsakla. Bütün kokusunu çektireceğiz hamura. Hem biraz irili bıraktım ki güzel bir şekilde koksun. Bir bakıyorum. Evet arkadaşlar, insan gibi kokmuyor. Buna garanti verebilirim.
Evet. İstediğimiz oranı bence yakalamışız. Evet arkadaşlar, yemlemek için hamurumuz hazır. Tekrar söylüyorum, mısır unu, yumurta, vanilya ve sarımsak. Az da su ilave ediyoruz. Şu tokluğu yakalayacaksın. Çok çabuk olmayacak arkadaşlar. Çünkü biz bunu kurşuna sıkacağız. Bilginiz olsun. Ve kullanacağımız sistem yine sarımsaklı boyli. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar hazırladığımız hamurda bir tüyo daha vereceğim. Sarımsaklı boylimiz varsa benim yaptığım gibi boyluyu parçalayarak hamura ekleyelim. Sonucu balık hamuru değil, boyluyu alacak ağzına. Biraz serttir boylu. Biraz zor kırılıyor ama denemekte kesinlikle fayda vardır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boyluyu alıp parçalayın. Bunu hamurla kadar karıştıracağız. Hiçbir şekilde belli olmayacak. Gördüğünüz gibi çok değil, bir 3-4 tane boyli, sarımsaklı boyli öncelikli olarak söylüyorum. Bence çok etkili bir yemdir. Sazan balığı ekşiyi çok seviyor. Ekşi kokuları çok sever. Bu şekilde doğruyorum yavaş yavaş arkadaşlar, böyle ufak ufak. Bu akşam kesinlikle takipte kalın. Bana göre güzel bir balık bu yeme gelecektir diye düşünüyorum. Bunu arkadaşlar sonra bu şekilde attığımız gibi karıştıralım yine. Yani hamura yedirelim. İstenilen kokuyu yakalamışız arkadaşlar. Benim bile burnumun direği kırıldı. O balık buna da gelsin artık diyorum.
Arkadaşlar hamurumuz bitti. Boyumuzu da ekledik. Bütün karışımını yaptık. Yaptığınız hamuru kesinlikle ava çıkmadan önce 1 veya 2 saat buzdolapta, dolapta dinlendirin. O zaman daha iyi verim alacağınıza emin olun. Garanti veriyorum demiyorum. Buna hiç nasip işi. Ama daha iyi olur. Bilginiz olsun işte hamurumuz. İçinde boylu parçaları, sarımsak, mısır unu, yumurta, vanilya, her şey var. Sazanın sevdiği her şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamurumuz bu. Bunları kurşuna sıkıp sıkıp atacağız ve tabii ki de kancamızın altında da sarımsaklı boylarımız olacak arkadaşlar. Hamurumuz hazır. Şimdi dinlenmeye bırakıyorum 2 saat. Oltalara geçiyorum. Şimdi hamurumuzu hazırladıktan sonra birazdan olta takımı hazırlamaya geçeceğiz arkadaşlar. Orada boy nasıl takılır, boylu hangi aparat takılır, nasıl bir sistem kullanılır, hepsini anlata anlata çekeceğiz. Ve bu akşam ortalama 2 saat demiştik. 2 saat sonra çıkacağız avımıza. Canlı canlı çekeceğiz hepsini. Herkese iyi akşamlar diyorum arkadaşlar.